Selam dostlar, kanalıma ve yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi oyun güncelleme geldi ve şu an Angelo karakteri oyuna geldi. Angelo deyince aklıma Ancelotti geliyor. Ancelotti, Arda Güler'i niye oynatmıyorsun? Yani bizi bu adamı oynarken görmek istiyoruz. Buradan da Ancelotti'ye selamlar olsun. Evet, oyuna girdim ve şu an Ancelotti karşımda dokuz yüz yirmi beş Ee, jeton istiyor. Hemen dokuz yüz yirmi beş jetonumuzu verelim Ancelotti'ye. Hatta şurada direkt tak. Bir dakika, şöyle yapacağım. Şöyle yüz verdim. Şöyle bir tane daha yüz verdim. Sana çok yüz verdim. Bir yüz daha verdim sana. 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 Kaç oldu? yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz ve bir tane daha vereceğim. Şöyle. Evet, Angelo. Hayırlı olsun, yirmi beşinci destansı savaşçı. yirmi beş tane destansı savaşçı gelmiş. İnanılmaz güzel. Geri kalanlar marş şöhretine gitti. Şöyle Angelo'yu almak istiyorum. Nerede hocam? Şurada.
Oh, boo-hoo. I am your
Şöyle seçtim. Bakalım kostümü var mı? Bir tane kostüm varmış.
and
Şöyle Elf Angelo'yu almak istiyorum. Eskiden alamazdık kostümleri çünkü paramız yoktu ama artık paramız var.
I
Gelir gelmez alabiliyoruz. yirmi dokuz elmas bizim için herhangi bir yirmi dokuz elmas bizim için artık büyük bir, e, para değil.
things.
Angelo'yu aldık. Şimdi Angelo'yu maxlamamız gerekiyor arkadaşlar.
Talking to bougie.
Şöyle hızlı bir şekilde maxlayacağım.
Breathe. Oh, I won't bite, but I will buzz.
Evet, maxlamış olduk. Şimdi aksesuarlarına gelelim. Birinci aksesuar bir saniyeliğine uçar. Havalanırken düşmanın, e, yakındaki düşmanın canını altı yüz altmış altı azaltır. Hmm. Etkinleştirildiğinde hedef alarak yapılan saldırılar düşmanları ve engelleri delip geçer diyor. He. Şey, duvar arkasından adamlara vurabilmek için. Bu da zıplamak için. Anladığım kadarıyla bir saniye, e, bir saniyeliğine uçar havalanırken anladım. Şeye bakacağım. Angelo süper özelliği oluşturduğunda bulutun içindeyken her saniye altı yüz puan iyileşir diyor. Angelo hareket hızı suya girdikten sonra aa, suya girebiliyormuş. Bir dakika, şunu bir açalım. Suya girebilsin. Ee, şu, sağlığın altındaki hasar. Şuna hasarını arttıralım. Bu ne? Aksesuar kullanım sayısını bir tane arttır diyor ama bakalım aksesuar Şöyle yapsak. Kalkan açalım ya. Böyle yapalım. Şöyle baktığımız zaman bir de şunu açmak istiyorum. Tamam. Angelo şu an oynamak için hazır ve nazır bir şekilde bekliyor. İlk defa oynayacağım. Burada herhangi bir şey yok. Şöyle bir şöyle girdim abi. Bakalım Angelo karakterimiz neler yapacak. Burada şeyler açık kalmış. Bunları şöyle kapatıyorum. Wow. Şu an aşamalı ligde. Şimdi bakalım.
Can fly!
Ha. Yakından yakından arkadaşlar az hasar vuruyor.
Hush mode!
Aa, böyle. Hmm, anladım.
Oh, breathe in the awesomeness.
Şu an canımı dolduruyorum galiba. Evet, canımı hızlı bir şekilde doldurdum. Karakter iyi ya sanki. Yani Angelo benim favori karakterlerim arasına girebilir mi diye düşünüyorum bazen. Bak böyle attığınız zaman hmm, altındakini bekletirseniz daha fazla hasar vuruyor. Böyle. Bakın böyle altı yüz vuruyor. Şöyle beş bin iki yüz seksen vuruyor. Bakın tekrar gösteriyorum. sekiz yüz vurdu. Böyle doldurup attığınız zaman beş bin yedi yüz. Yani Angelo ne kadar bekletirseniz düz vuruşun o kadar fazla vuruyor. Bakın altı yüz yirmi, altı yüz yirmi, altı yüz yirmi, sekiz yüz vuruyor. Şöyle birazcık beklettiğiniz zaman tak dört bin altı yüz vuruyor. Sevdim. Nişancı karakter olduğu için.
<laughs> Buzz off, baby.
Ya bence var ya çok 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 iyi bir karakter.
O M G!
Angelo.
Boring!
Evet, bakalım Ender'den ne gelecek? Tabii ki de bir şey gelmeyecek. Ben e, şuradaki jetonları almak istiyorum. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi bir saat kırk dört dakika sonra bunlar otomatik olarak bize eklenecek. Video içerisinde bunları alıp e, rütbe atlamayı düşünüyorum. Şöyle Böyle ücretsiz bir şekilde aldım. Şöyle bir marş şöhreti üçe yükselmek istiyorum derken buradan bir adet kostüm geliyor.
Thrilled to
Oy, Kickboxer Kara Pençe. Hocam bunu da aldık. Ne oldu? Yükselemedik mi? Aga be. Dur, şuralarda olması gerekiyor sanki ya, gerilerde. Hepsini harcadık mı? Ciddi misin ya? Aga be, yükselemedik. Şöhrette kaldık. Neyse.
Woo! Take the L.
Neyse. Neyse, bir sonraki videoda yükseliriz. Ben birkaç maç daha atmak istiyorum. Ben çok hoşuma gitti bu karakter ya. Şu an bakın kaç vuracak. Ha, bir de şöyle bir şey var. Bakayım. dört bin dört yüz vurdu. Peki yakından şöyle yaparsam kaç vuracak? dört bin dört yüz.
You need to leave.
Aga be. Gale, Gale Dani abi beni öldürdü. Ya bilmiyorum, ben karakteri çok sevdim arkadaşlar ya. Ben karakteri çok sevdim. Yani hasarı da çok iyi. Menzili de çok iyi.
Time to spill the tea. You need to leave.
Uzaktan da yakından da aynı vuruyor arkadaşlar.
Hey, I'm just winging it. Oh, breathe in the awesomeness. Oh, main character vibes?
Aa, zehirledim bunu. Zehirledim.
Dry your tears, honey.
Ben bunu ultisini okumak istiyorum ya. Ultisinde bir özellik var herhalde. Zehir atıyor. Video. Maçtan sonra şey yapacağım. Ee, ultisini okumak istiyorum.
Aw, please.
Ultisi tam olarak ne yapıyor onu bir öğrenmek istiyorum. beş yüz yirmi vurdu.
Toxic tears.
Galiba zehir veriyor. Dur bakacağım şimdi bir saniye.
Angelo. Rainbow Vampire!
Ultisini okumamıştım karakterinin. Bir bakayım. Ee, nerede yazıyor? Ha. Angelo düşmanlara hasar veren ve sekiz saniye süren zehirli bir bulut oluşturur. Bulutun içindeyken Angelo'nun okları zehir etkisi kadar. Ha. Ulti bastığımız zaman o bulutun içerisindeysek atmış olduğumuz oklar zehirli oluyor. Çok iyi ya.
Çok çok iyi. Ben e, inanılmaz beğendim Angelo'yu. Güzel bir karakter. E, burnu birazcık kötü ama olsun.
Oh, boo-hoo. Dry your tears.
Karakter çok iyi. Umarım beğenmişsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Sizler de inşallah Angelo karakteri alıp maxlayıp oynarsınız. Görüş ve düşüncelerinizi açıklama kısmına bekliyorum. Baş bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.